Herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrardan kendi hesabımızda mücadele oynamaya devam edeceğiz. Ee, şu an sekize bir gidiyorum. Oynadığım deste ise şöyle altın şövalyeli bir deste. üç tane büyüsü olan. E, aslında madenci duvar yıkıcı destesiydi bu ama e, bu versiyonu daha iyi sanki. Çünkü İskelet Kral buff aldıktan sonra fazla kullanılmaya başlandı. Paketi de o yüzden destemize ekledik. Yani ben eklemedim. Daha çok böyle oynandığını gördüm. Ben de bu versiyonu denemek istedim. Bakalım on iki galibiyet yapabilecek miyiz? E, böyle hızlı desteler hoşunuza gidiyor mu yoksa daha ağır bir deste mi oynamalıyız? Bilmiyorum. Hızlı desteler genelde oynaması zevkli olan desteler. E, ağır destelerden daha zor bence oynaması. Ona bir tomruk atalım şöyle. Güzel. Şöyle arkadan attık ama tam olarak ne oynadığını bilmiyoruz. Cehennem ejderi varmış. Hala bir mantık kuramadım ikisi arasında ama şöyle bir atak deneyelim. Evet, bu da aynen dediğim gibi mezarlık oynuyor sanırım. Oradan bütün iskeletler ona ruh olarak gitti. Tamam. Paket işte burada devreye giriyor. Bayağı iş yaptı şu an. Şöyle bir de yarası atalım. Ok atmaz sanırım ama mecburen tomruğu yine atacağız. Yoksa kuleye vuracaktı. Cadısı da var. E, klasik şu geçen videosunu attığım Morton'la kapıştığım deste. E, bizim destemiz daha avantajlı ona, ona karşı. Zehri mezarlık için saklarsak. Tamam, güzel bir cehennem ejderi attı. Tesla'mızı rahatça kesti onu. Tak tak tak, güzel. Şimdi e, elinde iskelet ordusu var. Attı ama gerek yok. Yarasaya mecburen ok atmak zorunda. O yüzden biraz avantaja geçebiliyoruz. Güzel. Tamam, bir şey ifade etmez o yeteneğini. Ben de bastım. Hepsine vuracak tak tak diye. Çok iyi. Şöyle bir de arkaya madenci atalım. Direkt önden attı iskelet ordusunu. Tamam. Onların üstüne bir paket atalım.
Tamam, biz de arkadan atalım. Bir de onun üstüne erken attı sanki mezarlığı. Zehir atmamıza gerek yok. Güzel. Bir de paket. Yeteneğini basman bir şey ifade etmez diyorum. Şimdi eder. O kadar çok iskeleti var ki. Şu an atak yapabiliriz. Aslında hafife alıyorduk ama iyi vurmuş yani. yedi yüze kadar indirmiş. Biraz daha dikkatli oynamalıyız. Şöyle Tesla'yı bırakalım. Tamam. Arkaya atsam elinde şey var ama neyse tamam. Zehir atmayacağım. Bir ortadan atması iyi oldu. Şöyle bir paket. Yeteneğine de bastım. Vur onlara. Çok güzel. Şimdi hemen bir de arkaya madenci. Ne atacaksın? Ok. Güzel, madenci full canla daha yeni vurmaya başladı kule. Tamam, zehire gerek yok. Bekleyelim biraz daha. Şimdi bir anda atak yaparsa aynen dediğim buydu. Atalım zehri buraya. Tamam, ok. Bir de tomruk. Çok güzel. Tamam, zehire bitiyor zaten. Güzel. Yine de iyi zorladı. Elinden geleni yaptı. üç tane büyümüzün olması bayağı avantaj. Çünkü onda fazlaca iskelet var. Evet, yine burada bekleyeceğiz sanırım. Son günlerde kartların e, gecikmesinin yanı sıra böyle de bekletiyor. Mobil veriden oynadığım halde sebebini bilmiyorum. The Lost. Bol şans kanka, bakalım ne oynuyorsun. Böyle ağır bir deste gelse de, çünkü bizimki hızlı deste olunca, rakipte de hızlı olunca kafamız karışabiliyor. O da Altın Şövalye oynuyormuş. Ağır bir deste geldiği zaman böyle hatta şey gelsin mesela, golem klon gelsin. Mesela o iskeletleri bence zamanında attık ama düşmedi internetten dolayı. Neyse. Çok büyük etkide zarar verebiliyor ya internet. Oyundaki her şey demek zaten. Şöyle yeteneğine bastım, belki vurur. Güzel. Ee, o aynı desteği oynuyoruz sanırım. O elektro ruh almış. İskelet yerine galiba. Veya yarasa, tam bilemedim.
Aynen yarasa yerine. O Tesla çok mantıksızdı aslında ama şöyle yarasa atalım. Güzel. Tamam, biz de devamında bir atak yapacağız. Altın şövalyeyi bekleteyim. Şimdi atabilirim. E, paketi varsa rahatça savunabilir ama arkadan madenci vurur bu sefer. Tamam, onu indirirsen yeteneğine basacağım. Ama yok, indiremedi. Güzel, hasarda öndeyiz. Şöyle kart e, çevirelim ki belki madenci atabilir. Tomruğu da sallayalım. En ufak hasar bile burada çok önemli. Çünkü ikimiz de hızlı deste oynuyoruz. Galiba onda da zehir var. Tamam, şöyle bir hızlı atak deneyelim. Tam paketimi dönmüş diyecektim. Sesini duydum. Tesla'yı şöyle önden bıraktım ki bu altın şövalyenin hareketleri belli olmuyor. Ee, bir anda bir bakmışsınız e, köprüden ana kulenize kadar gitmiş. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şöyle bir madenci zehiri de salladım. Çok güzel. Bayağı iksir çöp etti orada. Tam yeteneğine basacaktım da gitti. Tamam, dokuz yüz altmış. Neredeyse bin hasar öndeyiz. Şöyle bir bu kötü oldu. Tamam. O zehiri madencisi iyi vurdu bir tek. Madenciyi şuraya atalım. Tamam, Tesla'yı güzel attı. Bir de zehir. Çok güzel. At bir şey. Şimdi bastım yeteneğine. Git kuleye. Aslında gitmeliydi biliyor musunuz? Galiba o şeyden dolayı. E, elektro ruh onu durdurdu. Şöyle zehri de atalım. Vurma. Tamam, güzel. Bizim madenci hala vuruyor. Bitti galiba. Tamam, güzel. Orada galiba kaçırdım ama elektro ruh durdurdu sanırım. Yoksa kuleye giderdi. Neyse, sıkıntı yok. Ee, onuncu galibiyetteyiz. Bir daha girelim. Varon diye okunuyor sanırım. Tam bilmiyorum. Bari sen ağır bir deste oyna da maçın zevki çıksın. Direkt emoji ile başlarsan bozuşuruz. Yapma. Pekka. Tamam, bunu dememiştim ama neyse. Şöyle yarasayla başlayalım. Altın şövalye atabilirdim ama yani ziyan olacak. Büyücü mü? Tamam, klasik değil en azından. Öyle düşünelim. Şöyle bir paket. Tamam, yeteneğini basınca hallettik orayı.
Bu arada sanki Altın Şövalye bu sezon Kraliçe'den daha çok kullanılacak gibi. Çünkü daha işlevsel bir karta dönüşmüş durumda şu an. Kraliçenin de nerf yemesiyle. Neredeyse her desteğe girebiliyor. Tabii Kraliçe hala kullanılabilir ama Altın Şövalye çok deli bir kart gibi. Sağı solu belli olmuyor. O yüzden birçok destede yerini aldı. Golem'de bile kullanımını gördüm. Biz de deneyebiliriz Golem'de. Golem aslında büyük mücadelede sıkıcı olabilir ama ben oynamayı seviyorum. İstiyorsanız Golem destesi deneyebiliriz büyük mücadelede. Hatta kupada bile belki deneyebilirim ama öncelik büyük mücadele tabii. Bu arada rakibin destesi bayağı bir garip. Ee, Barzo bir desteğe benziyor. Pekka büyücü. Anlamadım tam olarak. Minyon sürüsü falan. Ama antiyiz. üç tane büyü. Hepsine yetecek kadar büyümüz var. Teker teker gelirlerse. Tamam, şöyle bir yoklayalım madenci yarasayla. E, o prens bize sıkıntı çıkartmaz. Çarpması varmış. Tamam, bir tomruk bir de üstüne onu ıskalattırdı bize. Biraz fazla vurabilir. Müdahale etmedik ama pişman mı olduk? Biraz olduk. Hem de ne olduk? Bayağı vurmuş. Neyse tamam. Umarım büyüsü yoktur. Şöyle onların üstüne bir aslında gerek yok. Yarası şey var orada. Tesla'mız var. Şöyle bir tane daha Tesla bırakalım. Altın Şövalye son kart çünkü. Sanki bu desteği bir duvar yıkıcı daha çok iyi gidermiş gibi ya. Sadece madenciyle çünkü çok yavaş geçiyor. Hani beni, benim açımdan iyi tabii ki, sıkıntı yok da. Siz belki sıkılıyor olabilirsiniz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Çok güzel. İskelet ordusunu tutturduk. Kanka ona paketimiz var ama. Arkaya da bir tane tomruk. Güzel. Tam zaten büyüleri hatalatmadığımız sürece hasar veremeyecektir. Şöyle bir tane daha madenci atalım. O zehiri atmamız biraz sanki kötü oldu gibi ama hasar verebileceğini yine düşünmüyorum ya. Biz savunabiliriz. Tamam, üstüne yarasa da atalım. Şöyle bir altın şövalye. Yeteneğine de direkt bastım. Güzel. Bir zehir. Tamam. Dediğim gibi büyüleri zaten doğru attığım zaman gördüğümüz gibi hasar veremiyor.
Şöyle bir madenci daha atalım. Zehri de basalım. Belki iskelet ordusu atar. Prens attı ama olsun. Yeteneğine bastım. O büyücüyü çok güzel indirdik. Şöyle hemen bir tane daha madenci. Hemen bir de zehir. Şu an bir tek iskelet ordusu kaldı müdahale edebilecek. Gayet güzel. Tamam, kurtarmaz bence seni o. Yeteneğine de bastım. Gitmedi kuleye yine. Tamam, bir tane daha zehir. Güzel. Ne yapsam faydasız kanka. İyi oyundu. Eline sağlık, tamam. Bunu hak ettik. Antiydik sana bayağı. Hemen son maça geçelim. Bakalım bu sefer kim gelecek? Rose. Rose ne oynuyorsun acaba? Biz de atalım şöyle. Ne atacaksın onu acaba merak ediyorum. Elektro. Şöyle Tesla koyalım. Hızlı bir atağa çıkmanın mantığı yok. Ne oynadığını bilmiyoruz. Onda da altı şövalye varmış. Madenci destesi olabilir. Elektro ve yarası atmıştı sanırım. Valkür yerine almış olabilir altı şövalyeyi. Bakalım. Zehir mi? Kanka çok boş bir zehirdi sanki ama. Şöyle bir atak yapalım biz. Elektroyu atmak zorundasın sanırım. Valkür de varmış. Tamam. Yeteneğine bastım. Çok güzel. Bu arada hala atak kartını belli etmedi. Acaba ne saklıyorsun bilmiyorum. Biz şöyle bir madenci deneyelim bakalım. Ne yapacaksın? Hala savunmaya devam ediyor. Ne yapacaksın? Golem falan mı çıkartacaksın acaba? Bilemedim. Paketi şöyle atalım. Belki yarası falan atar. Diyecektim elektro attı. O da olur. Daha iyi olur hatta. Aynen, o da madenciymiş bu arada. Yeteneğini erken bastı. Şöyle arkaya bir madenci atalım biz. Zehirini kullanmak zorunda kaldı. Tamam. Çok e, boş bir hasar aldı. bin dört yüz.
Arkadan geliyor. Şöyle biz de arkadan gidelim. Elektro atar mı diye bekledim de atmadı. Tamam, arkaya atalım. Kart döndürelim çünkü elimiz biraz e, kötü durumda şu an. Tamam, üstlerine bir tane paket. Güzel. Tamam. Şu an her şey iyi gidiyor. O kuleye vursun, sıkıntı değil. Zehri de attım. Elektrosunu kullanmadı. Daha bastım yeteneğine, gider misin kuleye? Yine elektronun şeyi tuttu. Çarpma hasarı veren kartlar demek ki e, Altın Şövalye'nin antisi diyebiliriz. Aynı prens gibi şarjlanmasını engelliyor. Şöyle bir zehir daha. Çok güzel. Elektrosunu harcadı orada. Tamam, bir tane daha madenci döndürdük zaten. Şöyle bir tane daha zehri bastık mı maç bitmiştir. Güzel. Bence bu da çok e, zorlayıcı bir maç değildi ama genel rakiplerimizin hepsinde sanki Altın Şövalye vardı. Ben Okçu Kraliçe pek görmedim. Bu da demek oluyor ki yaptıkları nerf e, iyi bir sonuç vermiş. Şarjımız da yirmi kalmış. üç kere bastım, nasıl algılamadın, neyse. E, son bir eşleşmelere bakalım şöyle. Sanki Okçu Kraliçe gördük mü, ben, ben mi hatırlamıyorum yoksa? Aynen, neredeyse yok gibi bir şey. Çoğu maçta gelmemiş. Neyse, sandığımızı açalım. E, bir tane efsanevi patlatırsın artık. Her mücadeleye bir saat veriyoruz desek en azından bir efsanevi hak ediyoruz. Deprem güzel oldu. Yok, çöp. Neyse, sağlık olsun. E, şu sandıkları da açalım. Görünüp de açmayınca laf ediyorsunuz sonra. Pek bir şey çıkmıyor zaten. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.